Çağlayan Adliyesi'ndeyim. Gözaltına alınan gençler vardı. Onlar için geldim. Ee, yirmi e, genç terörle mücadele şubesinden getirilmişti. Onlardan on beşi adli kontrolle serbest bırakıldı. beşi tutuklamaya sevk edildi. Sulh Ceza Mahkemesi önünde halen sorguları başlamadı. Bir de Cevahir'in önündeki gösteriden alınan gençler vardı. Onlar da yüz yirmi dört kişi. Bunlardan yetmiş yedi kişi serbest, adli kontrolle serbest bırakıldı. otuz dört kişi tutuklamaya sevk edildi. dokuz kişi de ev hapsine serbest bırakıldı. Ev hapsine gönderildi daha doğrusu. Adliyede henüz daha sorgular da başlamadı tutuklamaya sevk edilenlerin. Gergin bir ortam var burada. Avukat arkadaşlarımız, gönüllü avukat arkadaşlarımız gerçekten büyük emek vererek bilgilerini avukat gençlerin yararına kullanmaya çalışıyorlar. Tutuklamaya sevk edilen ve terörle mücadeleden getirilen gençler gerçekten kötü muamele görmüşler. Diğerleri de kötü muamele görmüşler. Özellikle işkence görmüşler gözaltına alınırken. Avukatların bize ifade ettiği durum bu, kendilerinin de ifade ettiği durum bu. Bizzat kendileriyle görüştüm. Aslında iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasadan hiç tutuklama olmaması lazım. Hiçbir biçimde olmaması lazım. Çünkü katalog suçlardan değil ve alt sınırı bir yıl olan cezalar bunlar. Ama maalesef tutuklamaya sevk edilenler oldu. Bugüne kadar da iki yüzden fazla kişi, iki yüz altmıştan fazla kişi tutuklandı. Onlarla da ilgilenmeye, de, ilgilenmeye, ailelerini görmeye bu bayram boyunca avukat arkadaşlarımız ve İstanbul'daki arkadaşlarımız e, devam edecekler. Cezaevinde ziyaret edecekler. Çağlayan Adliyesi'nden sizlere selam ve sevgiler.